Merhaba. Yaklaşık bir sene oldu. BioLife'ın bu konik akvaryumundan sipariş etmiştim. Ee, herhalde tam on bir ay oldu. Çok düşünüyordum. Çünkü sadece seyirlik diskus beslemek gibi bir amacım vardı. Bu akvaryum yaklaşık seksen seksen beş litre kadar alıyor. Tamamen ısıtıcı hariç ve içindeki balık, bitkiler hariç paket olarak geldi. Ve bir senedir de toplasanız diskus olduğu için altı yedi kere maksimum yüzde elli su değişimi yapmışımdır. Hakikaten filtre çok başarılı. Ee, bunun ayarını kendiniz yapabiliyorsunuz. İnanılmaz sessiz. Hemen başucunda kaç defa misafir ağırladım ve hiçbirisi bundan şikayet etmedi. Bu arada mekanizmasını da tekrar göstereyim. Şu e, filtreyi e, su taşana kadar asla dokunmayın. Üreticisinin talimatları neyse bu şekilde hareket ederek çalıştırabilirsiniz. Son derece başarılı. Hakikaten tebrik ediyorum.
Remix by Remix by.
Remix by Remix by.